Önder'in, meclis başkan vekilimiz, milletvekilimiz ve çok değerli dostumuz, benim çok özel bir ilişki içinde olduğum çok değerli dostumuzun cenazesi için buradayız. Atatürk Kültür Merkezi'nde sabah törene katıldık. Şunu kaydetmek lazım. Gezi Parkı'ndaki ağaçlara dozerler yürüdüğünde hepimiz evimizdeyken ilk önüne Sırrı abi atlamıştı. Ve o gün Gezi Parkı'ndaki ağaçlar kesilecek, yerine Topçu Kışlası yapılacak, Atatürk Kültür Merkezi yıkılacak, yerine AVM yapılacaktı. Eğer Sırrı Süreyya Önder orada olmasaydı bugün uğurladığımız AKM'nin yerinde AVM olabilirdi. O süre sonunda bugün hepimiz yerine Silivri'de olan Tayfun Kahraman, Kavala, Can Atalay, bu arkadaşlarımız gerekli görüşmeleri Tayfun Kahraman yapıp da bu ağaçlar kesilmeyecek, o kışla yapılmayacak, AKM yıkılmayacak, yıkılsa da yerine bir kültür merkezi yapılacak deyip Gezi'deki çok geneli barışçıl refleksini o süreçte yönettiler. Tek kızı olan bir baba olarak gırtlağım düğümlenerek, gözyaşlarımı tutarak dinledim Ceren'in babasına vedasını. Bugün kim konuştuysa barış dedi, kardeşlik dedi. Yavuz Top bu sürecin Türkiye'de artık annelerin ağlamamasını ümit ederek son günlerinde hep bunları konuşarak geçirmiş. Ailesi, eşi, değerli eşi bunları söyledi. Bugün barışın konuşulması lazım. Bugün Türkiye'nin hem terör sorunundan kurtulmasının hem demokratik açılımlarla Türkiye'deki tüm hak ihlallerinin son bulması lazım. Tüm tutsak siyasetçilerin cezaevi dışarıda olması lazım. Bunların konuşulduğu gündü. İstemediği için bu o saldırının gerçekleştirilmesine ön açtılar, yol verdiler. Bir süredir hem tehditler alıyoruz, istihbari değerlendirmeler yapılıyor, işte Konya'da yaşananlar falan. Hepsi ayrı ayrı. Burada bir tek şey rica edeceğim. Tabii elde değil ama Sırrı Güvercin'in aramızdan uçup gidişinin gündeminin önüne bu saldırganın yaptığı işin geçmemesi lazım. Sayın Cumhurbaşkanı bakanlardan, siyasi partilerin başkanlarına arayıp bu saldırıyı kınıyor herkes. Ben de bu saldırıyı siyaset kurumuna yapılmış bir saldırı olarak görüyorum. Bundan sonra öyle efendim şu partinin mensubuymuş, bu partinin mensubuymuş, ne çıkarsa çıksın arkasından sivil siyaseti savunmak, şiddeti dışlamak, konuşmak, Ve birlikte çalışmak mecburiyetindeyiz. Ama şu kadarını söyleyelim. Kutuplaşmanın, keskinleşmenin kimseye bir faydası yok. Ben 1,5 yıl önce de bunları söylüyordum. Dün Konya'da da bunları anlattım. Efendim şunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Hiç kimseye bir kırgınlığı, küskünlüğüm yok. İşimizi yapıyoruz. Bu vakitten sonra tehditler, bu vakitten sonra saldırılar bizi yıldıracak olsa biz ölümü göze alıp Cumhuriyeti kuran partinin genel başkanlığına talip olmazdık. Bize atılan o yumruk falan bize değmez. Canımızı da yakmaz. Çok çok mücadele azmimizi arttırır. Hepinize teşekkür ediyorum.